Nasılsınız? Ne işlerin İşler
Allah razı olsun. Güzel Sayın Başkanım.
Nasılsınız?
Allah razı olsun.
İyisiniz?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Anlat, ne haber başkan?
İyi, sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz.
Selamünaleyküm. İnşallah. Nasılsınız? İyisiniz? Teşekkür ederim. Sağ olun. Merhabalar. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız başkanım?
Allah iyilikler versin.
Ee, Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilişkilerine çok önem veren, hep bu konuda mücadele eden bir siyasetçiyi meclis başkanı olarak burada ziyaret etmek gerçekten bizi de gururlandırıyor. Çünkü ne zaman Türkiye, Kuzey Kıbrıs ilişkilerle ilgili bir konu varsa en önde siz oldunuz. Hep bunu savundunuz. Sizin gibi siyasetçilerin Türkiye K K T C ilişkilerini gerçekten önemseyen siyasetçilerin çoğalmasını istiyoruz.
Evet.
Daha fazla olsun istiyoruz. O nedenle e, bin dokuz yüz doksan yılı on üç Ocağı'nda konfederasyonumuza katılan Kamu Sen sendikamızın otuz beşinci yılındayız.
Evet.
Hak İş'te olan e, yol yürüyüşü.
Evet.
otuz beş yıldır tabii Kıbrıs Kamu Sen'le Hak İş arasında köklü ilişkileri oluşturduk.
Evet, çok güzel.
E, bu ilişkileri her daim daha ileriye taşımaya gayret ediyoruz. Bunun bir nişanesi olarak da bugün e, resmi olarak da Kuzey Kıbrıs, Hak İş Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti temsilciliğini de açacağız inşallah. E, Dolayısıyla Kamu Sen tabii Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kamuda örgütlü en büyük sendikalarımızdan bir tanesi. Biz bu gücünün daha da artması için de çaba sarf ediyoruz. Aynı zamanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Türkiye arasındaki ilişkileri güçlendirme konusunda da sorumluluklarımız var. Bu her iki tarafta da bu ilişkileri zehirlemek isteyen bir kısım kesimler olsa da Kuzey Kıbrıs Türk halkıyla Türkiye kopmaz gerçekten iki güç oldular. Bundan sonra da bunu da güçlendirmemiz gerekiyor. Bölgedeki sorunlarımız, sorunlar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hala izolasyonların kaldırılmaması, ambargoların devam etmesi ve bir an evvel de artık bu aşamadan sonra tanınma konusunda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yeni bir bakış açısına ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Bu görüşmeler Rum tarafıyla zaman kaybı olarak görüyoruz artık. Tabii ki burada Kuzey Kıbrıs Türk halkı ve hükümeti ne düşünür ama biz artık bütün o federasyondu, iki toplumdu, iki kesimdi, bunların hepsi artık bence geride kalmalı. Burada bağımsız bir e, Türk devletinin kurulması için de çaba sarf etmeliyiz. Biz uluslararası alanda da bu konuda e, çaba sarf ediyoruz.
Evet.
Türkiye'de Hak İş Konfederasyonu kongrelerinde bu konudaki E, Kamusen'le ortak oluşturduğumuz kararlarımızı dünyaya da e, ulaştırmaya çalışıyoruz. Bu mücadelemizi e, sürdürüyoruz. Hem Başkanlar Kurulumuzu Hak İş'in e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde toplayıp hem de temsilciliğin açılması için buradayız.
Evet.
İlk ziyaretimizde zat halinizi tekrar e, yeni dönemde de inşallah meclis başkanımız olarak devam edersiniz.
Sağ olun. Kısmet tabii ki. Ya sizi Cumhuriyet Meclisi'nde ağırlamaktan mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Zaten sizlerle benim inanç birliğim var, dava birliğim var, ülkü birliğim vardır, hedef birliğim vardır. Ee, dolayısıyla ta çocukluk, gençlik yıllarımdan beri bu davanın içindeyim ben. Ben Türk İslam sentezine inanan bir kardeşinizim. Milli ve manevi değerleri ne kadar güçlü olursa o millet o kadar çok sağlam olur. Bunlara inanan biriyim. Dolayısıyla e, Türkiye'deki bir sendika olarak, konfederasyon olarak sizin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kardeş sendika e, uygulaması içerisinde Kamusen'le birlikte olmanızı da saygıyla karşılıyorum ve takdir ettiğimi ifade etmek istiyorum. Bunlar hepsi de güzel şeyler. E, hatta Türk Devletleri Teşkilatı'nda da inşallah e, Sendikalar Birliği şeklinde o bir oluşumlar, çalışmalar da zaten vardır.
Var.
Orada da inşallah güçlü olursunuz. Başarılarınızın devamını diliyorum. Biz milli dava konusunda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni savunuyorum. Ben Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti milli bir devlettir. Bu devletin temelinde Mehmetçiğin de, Mücahidin de, mukavemetçinin de ta bin beş yüz yetmiş birde Osmanlı döneminin akıncılarının da canı kanı vardır, emeği vardır. Gazilerimizin aynı şekilde. Dolayısıyla bize burayı ne Amerika ne Avrupa Birliği hediye etti. Kim hediye etti? Şuheda fışkıracak toprağa sıksan şuheda dediğimiz aziz şehitlerin bize hediyesidir, gazilerin hediyesidir. Dolayısıyla işte dünya bizi tanımazmış, Kıbrıs adası küçükmüş, iki devlet kaldırılma, kaldıramazmış. Dolayısıyla bizden daha yüz ölçümü bizden daha küçük ülkeler vardır. Nüfusu bizden daha küçük ülkeler vardır. Bunlar Birleşmiş Milletler'e de üye olan ülkeler vardır. Üye olmayan ülkeler de vardır. Biz burada varız. Anavatan Türkiye ile birlikte yola devam ediyoruz. Kaldı ki şimdi bir de Türk dünyası var, Türk Devletleri Teşkilatı var. Daha güçlüyüz. Öyle inanıyorum ki bu Gazze'den sonra bu Arap ülkeleri de diğer Müslüman ülkelerin de aklı başlarına gelir de bu Rum tarafıyla bazılarının çok ileri boyutta bir dayanışmaları var veya işte görüşmeleri vardır. Bunlardan vazgeçerler ve Türk İslam Birliği noktasında bir çalışmalar olur ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni görmemezlikten gelmezler.
Bu yönde gelişmeler olacağına inanıyorum ben. Çünkü bu yönde işaretler de vardır. Pakistan'da geçen gün yapılan açıklamalar bizi çok mutlu etmiştir. Azerbaycan Cumhuriyeti'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile dostluk grubu oluşturması bizi çok mutlu etmiştir. İlham Aliyev'in açıklamaları bizi çok mutlu etmiştir. Recep Tayyip Erdoğan zaten hep mutlu ediyor. Çünkü Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda bütün dünyaya seslenmiş, Birleşmiş Milletler'e bütün üyelere seslenmiş. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyın, ambargolardan vazgeçin. Bu dünya beşten büyüktür. Nitekim de hakikaten gerçekten dünyanın beşten büyük olduğunu çok iyi anladık. Anlatmıştır bu bir cümleyle Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Dolayısıyla biz devam ediyoruz. Bugün Gazze'de büyük katliamlar vardır. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar sözü Mehmet Akif Ersoy'un bir kere daha kendini göstermiştir. Çok ibretlik bir olay. Avrupa Birliği'nin lider ülkeleri kasap dediğimiz Netanyahu'yu destekliyor. Amerika destekliyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi bir defa ateşkes kararı alabildi. Hep reddedildi. O ateşkes kararından sonra da Amerika bağlayıcı değildir bu alınan karar. Ama bizim içimizdeki bu dahili bedhahlar Birleşmiş Milletler kararı var, Avrupa kabul etmez diyerek yani onların peşinden gidiyorlar ve kendi cumhuriyetimize burada bağımsız Türk devletine sahip çıkmıyor, cumhuriyetine sahip çıkmıyor veya Türkiye'ye, anavatan Türkiye'ye yeteri kadar sahip çıkmıyorlar. Ama biz, onlar da olacak, biz yolumuza devam edeceğiz. Tarihin her devrinde kendi milletinin içerisinde, özellikle Türk milletinin içerisinde, kendi milletine, kendi devletine karşı çıkan tipler vardır. Ama onlar hiçbir zaman hakim olamamışlardır. Biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne hep birlikte sizlerle beraber sahip çıkıyoruz ve ileri diyoruz, devam ediyoruz. Aziz şehitlere rahmet okuyoruz. Gazilerimize, hayattan göç edenlere rahmet okuyoruz. Hayatta olanlara da uzun ömür diliyoruz. Dolayısıyla sizleri seviyoruz. Milletimizi seviyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyebilen herkesi Türk milletinin şerefli bir üyesi olarak kabul ediyorum ben ve benim için eşittir. Afiyeti sermeyemiz, Kürşat'tır bizim pirimiz. Harçlı burada harçlılık yapacaksın diye Cumhurbaşkanımız Denktaş'ın çok güzel ifadeleri var. Kur'an takdiri.
Çekiyorum efendim. Tamam. Teşekkür ederim.